Hoş geldiniz. Şimdiye kadar yapay zekayı tanıdık, onunla yazdık, planladık, tasarladık. Ama bu son videoda en az hepsi kadar önemli bir konuyu konuşacağız. Güvenli kullanım. Çünkü teknoloji bize ne kadar kolaylık sağlarsa sağlasın, doğru kullanılmadığında risk de oluşturabilir. Gelin birlikte bakalım, yapay zeka kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Yapay zeka artık günlük hayatımızda. Yazışıyoruz, plan yapıyoruz, hatta bazen fikir bile alıyoruz ondan. Ama unutmamamız gereken çok önemli bir şey var. Yazdığımız her kelime bir veriye dönüşüyor ve bu veriler bazen sistem tarafından öğrenme amacıyla saklanabiliyor. Yani biz farkında olmasak da o yazdığımız şeylerden yeni şeyler öğreniyor. O yüzden kimlik, finansal ya da kişisel bilgileri kesinlikle saklamamalıyız. Basit kural şu. Bir kez yazarsan artık sadece sana ait değildir. Peki neleri paylaşmamalıyız? Kimlik numaraları, adres, telefon, bunlar zaten çok kişisel bilgiler. Ama iş yerinizdeki belgeler, şifreler ya da bir başkasına ait fotoğraf bile aynı şekilde riskli. Unutmayın, ChatGPT, Copilot gibi sistemler uzun süre saklamasa bile bazıları geçici analiz yapabiliyor. Yani dijital dünyada hiçbir şey tamamen silinmiyor. En güvenli yöntem özel olan hiçbir şeyi yazmamak. Şimdi gelin gerçek bir senaryo üzerinden bakalım. Diyelim ki bir hastane e-postası yazıyorsunuz ve hasta kimlik bilgileri, adres ya da özel veriler içinde geçiyor. Bu e-posta siz sadece yardım istiyorsunuz diye masum görünebilir. Ama aslında o e-posta kimlik bilgisi içerdiği için kişisel veridir. Böyle bir metni yapay zekaya göndermek o verinin sistemde kayıtlı kalması anlamına gelebilir. Yani iyi niyetle bile olsa gizli paylaşımı ciddi sonuçlar, gizli bilgi paylaşımı ciddi sonuçlar doğurabilir. Güvenli çözüm mü? Veriyi soyutlayarak paylaşmak. Örneğin hasta bilgisi demek yerine örnek metin demek. Küçük fark gerçekten büyük koruma sağlar. Bir diğer durum da şu. Bazen yapay zeka çok güvenli konuşuyor, değil mi? Cümleler düzgün, bilgi net ama yanlış. İşte buna A I, e, yapay zeka halüsinasyonu deniliyor. Ee, Ve sistem bazen verisi eksik olduğunda e, boşlukları tahminle dolduruyor. Yani bilgiye güvenmeden önce kontrol etmek gerekiyor. Özellikle tarih, istatistik e, ya da bilimsel bilgi gibi konularda her zaman ikinci bir kaynağa bakın. A I önerir ama siz doğrularsınız. Yapay zeka ile güvenli çalışmanın bir diğer yönü de yazım şekli. Bir komut yazarken kullandığınız kelimeler sonucun güvenli olup olmayacağını belirler. Örneğin yeni işe başladım, müdürümün e-postasını düzenler misin gibi bir cümle kişisel bilgi içerir. Ama bir iş arkadaşıma yazacağım profesyonel e-posta örneği düzenler misin ya da e-postayı düzenler misin dediğinizde tamamen güvenli hale gelir. Yani fark kelimelerde saklı.
Yapay zeka ile paylaştığınız her şey dijital bir iz bırakır. Bu izi siz yönetin. Şimdi bu kadar bilgiyi toparlayalım. Güvenli yapay zeka kullanmanın dört kuralı. Kişisel bilgi paylaşma. Yanıtları her zaman doğrula. Kullanım koşullarını oku. A I'yı iyi bir destek olarak kullan ama karar verici olarak değil. Bunlar küçük fark yaratan alışkanlıklar. Unutmayın, yapay zekayı güvenli kullanmak bireysel değil, toplumsal bir sorumluluk. Çünkü dijital dünya sadece bizim değil, çocuklarımızın ve geleceğin de alanı. O yüzden her güvenli davranış aslında geleceğe de bırakılmış bir iyilik. Kısacası teknolojiyi kullanmak bir güçtür ama bilinçli kullanmak bir erdemdir. Bu bölümün sonunda küçük bir görevim var size. ChatGPT'ye şu soruyu yazın: Bana güvenli yapay zeka kullanımı için beş ipucu ver. Cevapları okuyun ve bakın bakalım sizinle aynı fikirde mi? Farklı düşünüyorsa nedenini araştırın. Çünkü bilinçli kullanıcı her zaman sorgular. Harika bir bölüm oldu. Bugün şunları öğrendik. Güvenli veri paylaşımı neden önemli? Yanlış ve doğru prompt farkı. A I yanılgıları ve bilgiyi doğrulama bilinci, etik farkındalık ve kullanıcı sorumluluğu, yapay zekayı güvenli kullanmak, onu anlamakla başlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki eğitimde görüşmek üzere.